Ayağını el salla. Arkadaşlar şimdi Ceren'e geldik. Şu. Evet, şimdi mola verdik. Şöyle gideyim geleyim. Şöyle gideyim. Çok kötü oldu. Bir dakika. Önümüzdeki araba dolu olduğu için şey yapamıyorum ya. Biraz alışamadım yani. Araba geliyor. O karavan geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan şöyle çok güzel çıkıyor fotoğraf.
Ne güzel lan böyle.
Hadi. Gidiyorum.
Su biçim subası? Ama bilmiyorum dedim ya geç. Ne iş?
Evet, şimdi neredeyiz baba? <laughs>
Kastamonu, Kastamonu, Kastamonu.
Baba düzgün söyle.
Evet, Kastamonu'dayız.
Bayağı Kastamonu. Neredeyiz? Çok kıpırdatmayayım. Arkadaşlar Ünal'dan peynir aldık.
Bir tane televizyon alırsan buradan.
Burada daha çok bir şeyler var.
Buradan alınmıyor ki gerçekten. Benimkiler. Şunu alsana mı?
Ne gerek var?
Siyah beyaz anlamışım ki.
Arkadaşlar genelde olduğumuzu belli edelim. <laughs> Şimdi A101'e geldik. Abur cubur alacağız.
A101'in cipsi falan yok mu?
Bunları aldık.
Çıkın bir yer.
Şu kameranın önünde.
Ama şu Kruvasan var öyle başa.
Günaydın. Şu manzaranın güzelliği. Arkadaşlar. Şimdi mezarlığa gidiyoruz. Manzara gerçekten durmuyor.
Domates oluyordu biliyor musun? Biber, domates böyle.
Evet baba, köyünü tanıt.
Bugün kimdi o?
Orada bir köy var uzakta.
Bence.
Hangi köy baba?
Kınalar köyü var burada.
Baba çok güzel çıkıyor var ya. Baba poz ver bakayım.
Bak.
Al işte köpek var ya.
O kadar iyi ki şu an. Arkadaşlar telefon budur.
Abla önden git bakayım ısırıyorlar.
Baksana şuraya lan.
Şu güzelliğe bak.
Ay köpek. Koyunlar var.
Hangi köpek lan?
Var böyle yeşil olsan.
Arkadaşlar inanamıyorum. Normalde bu kadar yeşil olmuyor köy.
Çünkü bahar. Ay abi.
İşte bahar ayı en sevdiğim ay ya gerçekten.
Ne ya?
Amcamın manzarası nice.
Acaba Hüseyin de mi?
Evet arkadaşlar şimdi alışveriş için Gönen'e gideceğiz. Da gidiyoruz yani.
Evet, bu arabayı ben bile sürüyorum ha.
Hava çok güzel.
Şimdi Gönen Pazarı'na geldik.
Bak oyalı kadınları çek.
Oyalı, oya yapan kadınlar. Gönen'in tabii oyaları da meşhur.
O ne? Var ya bayramda sadece şundan yiyeceğiz.
Bence de şunlardan bir renk alsak renklilerden. Arkadaşlar her şey çok pahalı. Ya her videoyu açtım mı arkadaşlar diyorum. Biz limon aldık, marul aldık.
Bizim acaba buralı olmadığımız
Olmuyor. Nereden bilsin? Aldık.
Tamam.
Hı.
Tamamdır kızım.
Kolay gelsin. Şimdi burada benim en sevdiğim çikolatadan alacağız. Bayram çikolatası. Hani yarım, yarım ay gibi olan var ya.
Ay. Şu da çok güzel ama.
Arkadaşlar.
Ama ne kadar olduğunu yazmıyor arkadaşlar.
Evet, onu ben de çok. O 6-7 vardır ya.
Ucuz bir şey yani bize geldik. Şu an fiyatları görüyorsunuz.
Fiyatlar evet. Aslında çok da kötü değil yani. Ne?
Değil ama eskisinden daha da kötü.
O eskiden mesela.
Patates cips mesela 2,5 lira oldu. 7 5.
Bunu Simaylarla ne yemiştik ya? Simay'ın en sevdiği.
Ay çok kötü be.
<laughs> Simay'ın en sevdiği.
Kusa kusa yemişti var ya Simay.
Hayır bu arada. 2-3 tane yemişti.
Hayır. İşte beğenmedi. Beğenmedi. Aa, güzel bir aldım. Aa şunu alalım.
Adam. Arkadaşlar Esra'nın küçüklükten beri aşık olduğu bir şey.
Arkadaşlar bir ara benim de vardı bunlardan ama daha kaliteliydi. Bim'den almıyoruz.
Ama sadece ayakkabı vardı zaten.
Ayakkabı ve çanta vardı.
Biraz da şok gezelim. Bakın burada biraz çok sakin bir şok burası. Kimse yok mu şokta?
50 lira. Ama şu 50 lira.
Ne o?
Balık. Çok canım çekti şu an.
Ne güzel olmadığına eminim yani. Aa, dondurulmuş simit var. Evet arkadaşlar, şok alışverişimizi de yaptık. En sevdiğim şey bunu aldım. 32 lira olmuş. Biraz zam gibi sanki ama bayılıyorum, en sevdiğim. Şu güzel manzaraya bakın.
Evet, burada havuç. <laughs> Havuç taratoru var. Anne bu ne? Bu yağı bilmiyoruz. Burada bir mercimek çorbası olacak. Burada et pişiyor. Bundan sonracığıma
Şuradan suyu çıkartalım şeyi.
Esra da Siril miydi bu? Yalancı mantı yapıyor. Arkadaşlar sahur az kaldı.